Evet sevgili N C M yatırımcıları, aylar sonra, daha doğrusu çok uzun bir sürenin ardından sevgili Taner Genek'le beraber tekrardan Trader'ın Not Defteri yayınında sizlerle birlikteyiz. Tabii mücbir sebepler diyeyim, oldukça uzun zaman oldu. Taner, Haziran'da son yayın yapmıştık zannedersem, öyle hatırlıyorum. Sonrasında Eylül ayı tekrar başlamayı planlıyorduk ama tabii özel durumlar vardı, başlatamadık. Bugüne kısmetmiş diyelim, tekrardan başlamak son derece ve seni görmek son derece heyecan verici. Öncelikle hoş geldin, nasılsın, her şey yolunda mı?
Çok teşekkürler Ahmet abi. Çok iyiyim. Umarım sen de iyisindir.
Olduğunca bizler de iyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Tabii senle bayağıdır, tabii biz görüşüyoruz belki ama yani bu yayını yapamadık. Çok da talep oldu, hatta çok kez soruldu, onu söyleyebilirim. Her seferinde böyle acaba bu, bu ay başlar mıyız falan derken kısmet bugüneymiş. Neler yaptın o arada? Tabii özel durumlar var, paylaşmak istersin istemezsin ayrı konu ama ben bir senden bir düşüncelerini de almak isterim.
Çok teşekkürler Ahmet abi. Şimdi en son yayınımızı dokuz Temmuz'da yaptık. dokuz Temmuz'dan sonra bazı aile içi e, sağlık problemlerinden dolayı bir ara vermek durumunda kaldık. Neredeyse dört ay geçmiş. Şimdi şöyle bir hesaplayınca dört ay.
dört ay, evet.
Bu süreçte biraz dediğim gibi özel durumlardan dolayı çok piyasayı izleme şansım da fazla olmadı. Ama son dönemde yine e, aktif bir şekilde işlem yapmaya devam ediyorum. Tabii zor bir dönem geçirildi piyasalar adına. Özellikle Temmuz'un yirmi ikisinden sonra çok sıkıntılı bir süreç oldu. Bir ufak bir düzeltme sürecine girdik. Birazdan grafikler üzerinde zaten ayrıntılı şekilde anlatacağım.
Hı hı.
Ama iyi gidiyor abi. Öyle özetleyelim.
İnşallah bundan sonrası daha iyi olacak. Ben bir kez daha geçmiş olsun diyorum.
Evet.
Her şey daha da iyi gidiyor biliyorum.
Teşekkürler.
Ama ne olursa olsun artık her şey geride kaldı diyelim. Bundan sonrası için de dualarımız, temennimiz o yönde olsun.
Çok teşekkürler.
Şimdi tabii seninle son yayından sonra da aslında piyasalar çok böyle karmaşık fiyatlamalar içerisinde genelde negatif yönde gitti. Aslında o yayınlarda hatırlıyorum ben, belli kademeler kritik diye sen birçok kez vurgu yapmıştın. Şimdi belki yorumlarında da oraya bir atıfta bulunursun. Yani kısaca hatırlayacak olursak işte yurt dışında bu e, malum kara pazartesi, hızlı çöküş. Biz de çöktük. Tabii yurt dışı falan her şeyi toparladı ama biz kaldık derken işte yüksek faiz döngüleri falan birçok gelişmeler, yabancının ilgisinin azlığı, ister istemez tabii bilanço performanslarının olumsuzluğu işi buraya kadar getirdi. Yani biz bir sekiz bin beş yüzleri gördük. Ama geçen hafta sekiz bin beş yüz dibinden sonra bir toparlanma var Taner. Bugün de dokuz bin beş yüzü aşağı yukarı test etti. Tabii seans sonuna doğru bir miktar e, kar satışlarıyla e, beraber diyelim bir gevşeme geldi ve dokuz bin dört yüzlü seviyelerde bir kapanış gerçekleşti. Şöyle notlarıma baktığım zaman geçtiğimiz haftaki dip seviyeden itibaren yüzde dokuz civarında yukarıda kapatmış olduk. Bu haftayı yüzde bir nokta sekiz artıyla kapattık. Tabii bankacılık, holding bunlar oldukça iyi tepkiler verdi. Bugün turizm sektörü biraz daha ön plandaydı. Tabii hacim çok düşük genel kötü havada. Hacimde de böyle bir yüz milyara doğru iki haftadır ortalama bir toparlanma var. Bugün de seksen beş milyar civarında kaldığını görüyoruz. Böyle bir özetlemiş olayım. Gerisi sen de piyasayı nasıl görmek lazım? Yıl sonu rallisi bekler misin?
Özellikle sektörel bazdaki e, tespitlerini, beklentilerini merak ediyorum. Ne dersin?
Teşekkürler. Arada şunu da ben vurgulayayım Ahmet abi, o kısmını sen söylemedin ama ben bu müjdeyi vereyim. Şimdi bizim TRADER'in Not Defteri yayınları neredeyse bir altı ay kadar sürmüştü sene başından Temmuz ayına kadar. Bundan sonraki süreçte haftada bir bu yayınları yapacağız inşallah ve düzenli şekilde her hafta yapmayı planlıyoruz. Bu anlamda ben biraz bugün itibariyle endeks ve sektörlerle başlayıp yayın içeriğinde yurt dışı piyasalarını, sektörel gelişmeleri, sektör grafiklerindeki gelişmeleri, bazen o piyasa boğa piyasasına dönerse sektörlerdeki renk değişimlerini daha önceki yayınlarda yaptığımız gibi bunları yapmayı planlıyorum.
İnşallah. Hı hı.
Onun dışında bazen dolar yorumları, bazen altın yorumları, kriptoya belki zaman zaman girebiliriz. Bu tarz yorumlarla yayın akışını düzenli şekilde tutmayı planlıyorum.
Evet.
Bugünü de endeks ve sektörlerle yapmak istiyorum. Hemen grafiklere geçelim çok fazla oyalanmadan. Şimdi bizim son yayınımızda biz şunları konuşuyorduk. on bir bin civarlarına gelirsek burada piyasa zorlanacak mı? Yoksa daha yukarı rakamları konuşacak mıyız gibi yorumlar yapıyorduk. Ama şunu da vurguluyorduk Ahmet abi. Özellikle TRADER'in Not Defteri yayınından sonra Cüneyt abiyle birlikte İstanbul'daki yaptığımız YouTube yayınında şunu vurguladık. on bin iki yüz elli seviyesinin altına indiğimiz anda burada bir düzeltme süreci yaşanacak demiştik ve şu bölgenin altına indiği anda o senin az önce bahsettiğin kara pazartesinden sonra bir anda piyasa müthiş bir satış baskısı içine girdi ve bu bölgelerde çok ciddi testere hareketleri yaptı ve yatırımcıyı gerçekten çok üzdü. Sonrasında özellikle Ekim ayının başından sonra tekrar bir satış dalgasıyla birlikte sekiz bin yedi yüz bölgesinde denge bulmaya çalıştık. sekiz bin yedi yüz dokuz bin yüz aralığında yaklaşık bir iki hafta boyunca vade kapanışını yaptık. Kasım ayına girdikten sonra da rahatlama içine girdik. Ben tabii TRADER'in Not Defteri yayınlarını yapamadık ama beni sosyal medyada takip eden arkadaşlar çok iyi biliyorlar. sekiz bin yedi yüz bölgesinin mutlaka çalışması gerektiğini özellikle vurgulamıştım. Bu noktada özellikle sekiz bin dört yüz kırk dördün altına inersek de satış baskısının devamını bekliyorum diye yorumlamıştım ama burada özellikle beş günlük ortalamanın üstüne attıktan sonra yirmi bir günlük ortalamanın üzerine çıkarak ana kanalımızın üst çizgisine doğru geldik. iki günden beri de o seviyenin üstünde işlemler yapıyoruz. Bugün her ne kadar kötü bir kapanış yapsak da artık kanalın üst çizgisinin üstündeyiz Ahmet abi. Bu bize ne katıyor? Aslında on bir bin iki yüz bölgesinden, on bir bin iki yüz elli bölgesinden sekiz bin altı yüz sekiz bin beş yüz bölgesine kadar Gelen satışların oluşturduğu trendin üstüne çıkmış anlamına e, geliyor.
Hı hı.
Ve bu noktada artık biz şunun hesabını yapacağız. Burada tekrar kanalın içine girecek miyiz? Yoksa kanalın dışında buradaki mavi çizgilerle ifade ettiğim Fibo seviyelerini direnç olarak takip edecek miyiz? Bunun olup olmayacağını önümüzdeki haftalarda izlemeye devam edeceğiz. Bu noktada şunu takip edeceğim Ahmet abi.
Hı hı.
Ben önümüzdeki hafta şunu takip edeceğim. Bu mavi ortalama destek olarak çalışacak mı? Yani dokuz bin üç yüz bölgesi ve sarı ortalama yirmi bir günlük ortalama dokuz bin yüz bölgesi destek olarak çalışacak mı?
Hı hı.
Ki bu zaten sarı çizgi muhtemelen şuraya doğru trendin çizgisine doğru yaklaşacak üç dört gün boyunca.
Hı hı.
Mavi çizgide trend kanalımızın dışına çıkacak. Yani biz önümüzdeki hafta eğer dokuz bin beş yüzü geçemezsek dokuz bin üç yüz dokuz bin iki yüz civarlarında bir dengelenme, güç toplama hareketleri yapabiliriz.
Hı hı. Yani o seviyenin aslında tutunması da gerekiyor yani.
Sonrasında korunması gerekiyor. Tutunması önemli.
Evet. Hı hı.
Önemli. Yani bir şöyle söyleyeyim, dokuz bin yüzün altına inmediğimiz sürece biz şu anda oyunu yukarı okuyacağız Ahmet abi.
Hı hı.
Öyle özetleyebilirim.
Okey.
Yani yatırımcılar bugüne kadar üç aylık, dört aylık Temmuz yirmi ikiden beri yaklaşık üç aydır, dört aydır hırpalandılar.
Hı hı.
Eğer kendisini hedge etmeyen ya da stop yapmayan yatırımcı portföyünü belki yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk civarında eritti.
Tabii ki.
Elindeki hisselerle, hisselerin durumuna göre. Ama bu noktada artık biraz daha dengelenme sürecindeyiz. Ben sosyal medyada şunu çok net söylüyordum Ahmet abi. Şu yorumları çok net yapıyordum. Eğer sekiz bin yedi yüz korunabilirse, sekiz bin dört yüz kırılmazsa ben yıl sonuna kadar on bin civarında bir kapanış bekliyorum diyordum. dokuz bin sekiz yüz, on bin, on bin iki yüz civarında bir yıl sonu kapanışı bekliyorum diyordum.
Hı hı.
Ki o noktada gidiyoruz şu anda. Bunu da şu şekilde söylüyordum. Sene başında yedi bin beş yüz endekstik, yıl sonunda on bin olursak yüzde otuz beş civarı bir kazanç anlamına gelir bu. Mevduat geliri de yaklaşık yüzde kırk, yüzde elli civarında dersek yıl sonu rakamlarına baktığında işte mevduatta kalan yüzde kırk, yüzde kırk beş, yüzde elli kazandı.
Hı hı. Hı hı.
Altında kalan yüzde kırk, yüzde elli kazandı. Borsada olan yüzde otuz beş kazandı. Dolarda olan yüzde yirmi, yüzde yirmi beş kazandı. Verilerini göreceğiz diye düşünüyorum diye yorum yapıyordum ben.
Yani dengeli bir yıl sonu kapanışı gibi bir durum söz konusu olacak.
Evet, ben bu şekilde düşünüyordum ve o yolda da zaten gidiyoruz.
Hı hı.
Şimdi biz bu kanalın dışında olduğumuz için buradaki mavi olarak renklendirdiğim Fibo kanal dirençlerini takip edeceğiz. O noktada da dokuz bin altı yüz, dokuz bin dokuz yüz ve on bin iki yüz civarı bizim yıl sonuna kadar hedefimiz olacak.
Hı hı.
Burada şunu vurgulamam gerekiyor. Biz yıl sonuna kadar, yani aralığın sonuna kadar bu kırk günlük, kırk beş günlük süreçte çok uzun barlar oluşturacağımızı düşünmüyorum ve maksimum noktada on bin iki yüz civarında olacaktır diye düşünüyorum.
Hı.
Yani bizim buradaki özellikle şu düşen kanalımızın tepkisi olarak Fibo altmış bir seviyesine kadar on bin iki yüze kadar tepkinin normal olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Sonuçta enflasyon halen devam ediyor. Bu noktada ben endeksin çok çok artık aşağı yönlü baskıya girmeyeceğini düşünüyorum. En fazla burada bir pullback hareketini dokuz bin yüze doğru yapacağımızı, yukarıda da on bin iki yüz seviyesine kadar da çıkacağımızı düşünüyorum. Yani aslında önümüzdeki kırk günlük öngörüm dokuz bin yüz aşağıda, yukarıda da on bin iki yüz. Bu aralıkta yatırımcının ben trade etmesi gerektiğini düşünen taraftayım.
O zaman destekler tutunduğu sürece e, biz aslında yukarı yönlü eğilimin devamıyla beraber on bin iki yüzde hani anlaşılabilir bence yukarı yönlü bir seviye olarak görülebilir.
Ee, tepki.
Yani burada hızlı bir yıl sonu rallisi değil, e, daha mutedil bir e, ralli ve yukarıda bir kapanış e, gerçekleştirmesi.
Tepki. Tepki diyelim. Şöyle diyelim Ahmet abi.
Tepki.
Onun adına şöyle diyelim. on bir bin iki yüzden sekiz bin beş yüze kadar yüzde otuzluk, yüzde otuz beşlik düşüşün yüzde altmış bir tepkisi olarak düşünebiliriz biz bu, e, harekete.
Bir, evet. Evet.
Çünkü gerçekten şurada yatırımcılar, özellikle önümüzdeki haftalardaki yayınlarda ona daha fazla detay yapacağım. İşte V I O P tarafındaki pozisyonların, kurumdan yoğun açılan pozisyonların etkisi, işte haber akışı vesaire.
Hı hı.
Çünkü bu süreçte gerçekten haber akışımız da bizim çok yoğundu. İşte Amerika seçimleriyle beraber oradaki belirsizliğin bitmesiyle beraber yukarı yönlü bir tepki verdik. Hem yurt dışı piyasaları bu tepkiyi verdi, hem bizim piyasamız tepkiyi verdi.
Evet.
Ama bize kazancı ne oldu? Biz trendin üst çizgisine doğru gelmeyi başardık. Hatta hafiften de üstüne attık gibi okuyacağız biz bu kısmı. Ben buradan hemen çok fazla vakit geçirmeden dolar bazlı grafiklere gelmek istiyorum. Ve Ahmet abi, biz daha önceki yayınlarımızda hem Cüneyt abiyle birlikte yaptığımız YouTube yayınlarında hem Trader'in Not Defteri yayınlarında ben bir dolar bazlı haftalık grafik, logaritmik bir grafik paylaşıyordum. Rengini gri renk yapıyordum ama bugün siyah yaptım o rengi. Şimdi o grafikte şunu anlatıyordum. üç yüz kırk beş dolar bizim zirvemiz olacak. Maksimum üç yüz yetmiş dolar. üç yüz on doları da çok anlattık iki bin yirmi üçteki yayınlarda. Ve biz üç yüz kırk beş doların tepe olmasını gördükten sonra üç yüz on doların altına indikten sonra üç yüz yetmiş beş dolar ve üç yüz kırk beş dolara kadar geri geldik.
Evet.
Belki hatırlarsın Ahmet abi, Temmuz ayında sizin stüdyo-, stüdyonuzda, ofisinizde yaptığımız yayında ben şunu anlatmıştım. T L bazlı ana kanalımız kırılırsa biz muhtemelen bir yıl, bir buçuk yıl boyunca iki yüz kırk beş dolar aşağıda, yukarıda da gördüğümüz üç yüz kırk beş dolar arasında yatay bir bant bekliyorum demiştim.
Hı hı.
Bakın bu grafik, bu, e, anlattığım o Temmuz ayında anlattığım o resmin çok güzel bir fotoğrafı. Biraz şunu yana alacağım. üç yüz kırk beş dolar zirvemiz, üç yüz kırk beş dolar dibimiz. Buralar satış fırsatı, buralar alım fırsatı. Biz bir yıl boyunca böyle üç yüz on dolara doğru gideceğiz, sonra ineceğiz, tekrar gideceğiz. Yani ben önümüzdeki yılın ortalarına kadar, Haziran aylarına kadar Yukarıda üç yüz on dolar, aşağıda üç yüz kırk beş dolar, ortalamada üç yüz yetmiş beş dolar, üç yüz seksen dolar civarında bir endeks fiyatlaması bekliyorum. Yani az önceki T L grafiğini de bu yorumla birleştirirsek on bin iki yüz yaklaşık şu anki bulunduğumuz yerden yüzde yedi yukarısı, yukarısı anlamına geliyor. Bugün endeks kapanışımız bizim iki yüz yetmiş dolar civarı dersek, işte yüzde on yukarıyı düşünürsek üç yüz üç yüz on dolar, yani şu pembe ve, pembe ve yeşil ortalama.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz aslında şuranın tepkisini vereceğiz. Ondan sonra tekrar bir zikzak olayına gireceğiz. Sonrasında işte Aralık'ta ya da Ocak'ta bir faiz indirimi gelirse bu noktada belki üç yüz on dolara doğru ataklarımız olabilir. T L bazlı on bin iki yüzün üstüne çıkmak anlamına gelir bu.
Hı hı.
Orada da işte on bin, bir önceki grafiğime hemen geri dönüyorum. Orada da bir üstteki değerimiz on bin altı yüz yetmiş, yani on bin yedi yüz diyelim biz o rakama. on bin yedi yüz ve on bir bin iki yüz elli bandına gireceğimiz anlamına gelir. Bu da haber akışına bağlı olan teknik görüntüler diyeyim ben. Özetle ilk etapta on bin iki yüzler, iki bin yirmi beş yılı itibariyle de on bin yedi yüz ve on bir bin iki yüz elli hedeflerine doğru piyasayı okumaya devam edeceğiz.
Çok güzel. Yani şunu da ben ilave etmiş olayım. Yani piyasanın aslında yukarı yönlü potansiyelini takip ederken özellikle yatay hareketleri, o bahsettiğin seviyeler üzerinden, e, yatırımcıların değerlendirmesi ilk yarı yılı açısından düşünürsek iki bin yirmi beşin oldukça cazip bir noktada görünüyor.
Şöyle Ahmet abi, ben Temmuz ayındaki o yayında özellikle şunu çok net söylemiştim. Bizim üç yıllık, dört yıllık ana kan-, kanalımız kırılırsa işte bir buçuk, bir yıl, bir buçuk yıllık bir yatay bant.
Hı hı.
Az önce anlattığım iki yüz kırk beş dolar, üç yüz kırk beş dolar arasındaki yatay bant tam bir trade havasında geçecek. Yani burada yatırımcının bence çok hareketli olması lazım. Yani önümüzdeki üç ayını, dört ayını geçirdik.
Evet.
Önümüzdeki minimum altı ay, dokuz ay, belki on iki ay trade zikzaklarla devam edecek. Yani biz burada çok olumlu okuyabilmemiz için on bin yedi yüzün üstünde kalıcılık görmemiz gerekiyor.
Hı.
Eğer on bin yedi yüzün üstünde kalıcılık görürsek, hemen bir önceki grafiğime tekrar geri döneyim. Haftalık grafiğime.
Trende yönelik bir noktada olacak.
E, evet, trende yönelik.
Hı hı.
Şöyle, eğer on bin yedi yüzün üstüne çıkarsak bu sefer yukarı oynamaya devam edeceğiz. Bu sefer de bar boyları uzayacak. Fibo yetmiş sekizin üstünde olduğumuz için on bir bin iki yüz ellinin geçilmesiyle hızlı bir şekilde on iki bin civarına gideceğiz.
Hı hı.
Ama bu şu anda Kasım ve Aralık vadede konuşacağımız konular değil.
Değil.
Bu önümüzdeki yıl piyasa, reel piyasa bilanço düzelmelerinden önce konuşacağımız konular.
Tabii doğru. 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 Doğru.
Önce. E, piyasa çünkü önce satın alır. Yani piyasa ileriyi satın alır Ahmet abi. O yüzden biz on bin yedi yüzü ana direnç olarak göreceğiz.
on bin yedi yüzün üstünde havayı iyice olumlu olarak okuyacağız ve on iki bin ve on iki bin dokuz yüz olarak okuyacağız Ahmet abi. Özetle on bin iki yüz, on bin yedi yüz bölgesi önemli direnç bölgesi. Ocak, Şubat, Mart aylarında on bin yedi yüzün üstünde de on iki bin ve on iki bin dokuz yüz olarak trendi okumaya devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Trend.
Yatırımcı Ahmet abi bu noktada sektörlerde neler yapmalı? O kısma gelelim bence. Bence yatırımcının en çok ilgisini çeken konu bu diye düşünüyorum. Şimdi ben sektörleri yorumlarken en basit yöntemim benim hareketli ortalamalar. Sektörlerde yatırımcı bütün ortalamaların üstünde olan fiyatlamalardaki sektörlerde alım satım yaparsa endeks üstü getiri sağlama ihtimali yüksektir. Bu bir teknik bilgidir. Bunu daha önceki yayınlarımızda ben anlatmıştım. Yani eğer fiyatlama tüm ortalamaların üstündeyse sektörler endeksin üstünde getiri sağlar. Grafik yapısı da endeksin üstündeyse daha iyi getiri sağlar.
Hı hı.
Şimdi ben burada bist yüz endeksinin grafiğine baktığımda bakın bugün nereden dönmüş?
Hı hı.
elli beş günlük ve seksen dokuz günlük ortalamadan dönmüş. Yani bugün dokuz bin beş yüz seviyesi bizim kanalımız kırılmasına rağmen kırılamadı. Neden? Çünkü bu iki ortalamadan döndü. Önümüzdeki hafta fiyatlama dokuz bin beş yüz üstüne çıkarsa hangi sektörler daha avantajlı? Ben hemen sırayla bunları size anlatacağım. Alfabetik sıraya göre gidelim. Aracı kurumlar. Bakın tüm ortalamaların üstünde bir mum oluşturmuş. Bu, bu arada günlük grafik. Bugün bu fiyatlamanın üstüne çıkmış ama kapanış endeksin kötü olduğu için ortalamaların altına inmemiş ama evet.
Ya bir miktar. Hı hı.
Neden bu? Çünkü biz trende girdiğimiz için aracı kurumların hacimleri arttı Ahmet abi. Halka arzların yeniden başlama ihtimalleri vesaire, S P K bültenleri düşündüğümüzde aracı kurumlar bu anlamda önümüzdeki dönemde endeks üstü getirebilir. Çünkü grafikler bize alt tarafta destek aralıklarını tamamladığını ve fiyatlamanın bütün ortalamalar üstüne çıktığını gösteriyor.
Hı hı.
Bu anlamda avantajlı sektörlerden birisi. Bankacılık endeksi yine benim yeşil ekranımda olacak sektörlerden birisi.
Hı hı.
Ben bunu sosyal medyada da son birkaç haftadır diplerde yazdım. Bankacılıkta biz burayı ancak kırabiliriz, trendi kırabiliriz dedim. Ki bankacılık son iki haftadır çok iyi bir performans gösterdi. Bilişim maalesef endeks altı şu anda. X elektrik grafikleri gerçekten halen bozuk durumda. Biraz daha vakti var. En azından bir yüzde on daha yukarı çıkmalı ki endeksin getirisinin üstünde potansiyel oluşsun.
Potansiyel oluşsun abi. Hı hı.
Finansal kiralamalar yine aşağıda, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Gıda sektörü çok iyi durumda değil. Gayrimenkul yatırım ortaklığı son iki üç haftadır gerçekten endeksi tutan, hatta endeksin yukarı gitmesini sağlayan sektörlerden birisi. Uzunca zamandır kendi sosyal medya hesaplarımda gayrimenkul ve inşaatı özellikle vurgu yapıyorum. Taş toprağa vurgu yapıyorum.
Bu vurgu yapıyorum. Gerçekten gayrimenkul yatırım ortaklığı teknik olarak yatırımcının mutlaka dikkate alması gereken sektörlerden birisi. Halka arzlar zamanı var. Holdingler, holdingler de özellikle büyük holdingler endekse katkı sağlayacak bu dönemde.
Hı hı.
Endeks paraleli ve endeks üstü olarak okunabilir holdingler. İletişim gerçekten son dönemde düzeltmesini de çok sağlıklı yaptı ve endeksi de iyi tutan ve yüz kırk dört günlük, iki yüz otuz üç günlük ortalama arasında güzel destek yapan ve şu anda da endeksi taşıyan sektörlerden birisi, yukarı taşıyan sektörlerden birisi. İnşaat sektörü gerçekten son iki haftadır, üç haftadır hep ortalamalar üstünde, güzel bir trend içinde. Kağıt, bu da yine grafiği teknik olarak bozuk sektörlerden birisi.
Hı hı.
Toparlaması gerekiyor biraz da. Petrokimya yine toparlaması gereken kırmızı listemde olan sektörlerden birisi. Madencilik de yine aynı şekilde teknik olarak biraz daha zamanı olan sektörler.
Hı hı.
Bence bu sektörler nerede devreye girecek biliyor musun Ahmet abi? on bin iki yüzün üstüne çıkarsak devreye girecek. Yani biz evet.
Yani bir nevi hareket genele yayılınca.
Evet, yani biz yeni yılda bence bu sektörlerde olumlu sinyaller görmeye başlayacağız. Önümüzdeki yıl sonuna kadarki kırk günlük süreçte iş günü olarak otuz gün diyelim.
Hı hı.
otuz iş gününde biz aslında bu sektörlerde teknik olarak düzeltmenin devamını göreceğiz. Olgunlaşma göreceğiz grafiklerde.
Hı hı.
Biz eğer yıl başından sonra iki bin yirmi beşte on bin iki yüz üstünde olacaksak bu sektörler bu sefer endekse katkı sağlayacak diye düşünüyorum.
Devreye girecek. Ki şunu ilave etmek istiyorum.
Ee,
Mesela saydığın hani olumlu sektörlerde böyle faize duyarlı, hani gayrimenkul yatırım ortaklığı, taş toprak, inşaat gibi.
aynen.
E, ya burada demek ki piyasa ufak ufak faiz indirimine hazırlık anlamında da sanki buraları fiyatlıyor.
İnşaat, evet. Fiyatlıyor. Evet.
Bankacılık da aynı şekilde. E, bu evet.
Çok doğru, çok doğru bir yerden e, girdin konuya Ahmet abi. Çok doğru. Metal anadan devam ediyorum. Metal anada yine güzel bir olgunlaşma var. Bütün ortalamalar birbirine çok yakın.
Hı.
Burada yukarı doğru bir trend kırılımı olursa, tüm ortalamalar içine girerse metal anada da yine e, endekse katkı olabilecek sektörlerden birisi. Sigortacılık bizim iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi dörtte çok konuştuğumuz bir sektördü. Yine ortalamalar üstüne atarak yeni bir trend başlatacak gibi duruyor.
Hı hı.
Bu grafik yapısı benim çok hoşuma giden bir grafik yapısıdır.
Hı
Sigortacılık mutlaka yılbaşına kadar bence takip edilmesi gereken sektörlerden birisi. Sporu çok değerlendirmiyorum. Bütün ortalamalar altında sevmediğim sektörlerden birisi.
hı.
Zaten kırmızı listemde. Taş toprak az önce biraz bahsettik. Özellikle inşaat ve gayrimenkul yatırımı konuşurken grafik yapısı gerçekten çok iyi yerden dönmüş. üç yüz yetmiş yedi günlük ortalamadan çok güzel destek almış ve tüm ortalamalar üstüne bugün itibariyle atmaya yakın fiyatlama olmuş ama endeksin kapanışı kötü olunca tekrar içeriye girmiş. Eğer dediğim gibi dokuz bin beş yüz üstünde endeksin fiyatlamasını görürsek muhtemelen taş toprakta da bütün ortalamalar üstüne çıkacağız ve on bin iki yüze doğru gidecekse endeks üst, üstü getiri beklediğim sektörlerden birisi olacak. X ticarete giriyorum. Bu yine biraz zamanı olan sektörlerden birisi. Tekstil yine aynı şekilde endeksin altında kalacak sektörlerden birisi gibi duruyor. Turizm özellikle son birkaç gündür çok iyi atak yaptı üç günden beri. Burada fiyatlamalar evet çok iyiydi.
Bugün de en iyi performans ondaydı. Yayın başında da söyledim.
Yani üç günde, yani üç gün önce bu yayını yapsaydık şunu söylerdim.
Hı.
Biraz daha zamanı var derdim ama üç günlük şurada neredeyse bin iki yüzlerden bin üç yüzlere yüzde onluk bir performansıyla fiyatlama konusunda endeksin getirisine yaklaşmış ve biraz daha ön plana çıkmış.
Hı. Hı hı.
Çocuklar tatilde ya Ahmet abi, belki turizm sektörü ondan kaynaklı <laughs> olabilir.
Ondan <laughs> olabilir. Olabilir.
bist otuz da yine aynı şekilde bist yüz grafiğine çok yakın. X U hizmetler, bu da yine endeksin paralelinde, endeksin üstünde getirebilecek sektörlerden birisi.
Hı hı.
Ulaştırma sektörü gerçekten son günlerde hep ortalamalar üstünde.
Hı. O da iyi bak.
Hatta beş günlük ortalamayı da üste çekmiş ve burada hazırlık yapıyor gibi bir görüntüsü var. E malum orada e, işte Türk Hava Yolları önderliğinde ciddi bir piyasayı tutma hareketi var. Bence endeks yukarı gidecekse ulaştırma sektörü de buna katkı verecek sektörlerden birisi.
Hı hı.
X U Mali Endeks, bu da yine bankacılık önderliğinde bence iyi olacak sektörlerden birisi. Sanayi endeksi X U Sanayi, bu da yine biraz daha zamanı olan sektörlerden, endekslerden birisi Ahmet abi. Teknoloji, X U Teknoloji ana sektörlerden, ana endekslerden birisi.
Hı hı.
Bu da bizim yine bu süreçte takip etmemiz gereken yeşil sayfada bir sektör olarak özetleyeyim ve yatırım ortaklığı son olarak bu da zamanı biraz daha olan sektörlerden birisi diyerek özetleyeyim ve sektör analizimi bitireyim Ahmet abi.
Var. Ağzına sağlık, emeğine sağlık sevgili Taner. Son derece dolu dolu bir yayın oldu. Hazırlıkların yine böyle piyasaya ışık tutacak şekilde diyebilirim. Özlemişiz aslına bakarsan senin analizlerini.
Ben de vallahi çok özledim.
Ee, <laughs> yani
Umarım, umarım yatırımcıya faydalı da olur bu analizler. Zaten bu yayınları yapma sebebimiz de yatırımcı doğru yerlerde, doğru fiyatlamalarda en azından yanlış hareketler yapmasın.
kesinlikle.
Bu konuda fikirler veriyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir diye ekleyelim yani.
Tavsiyesi değil. <laughs> Öyle, o şekilde var. Şimdi tabii sen söyledin, artık her hafta bunu yapacağız, yapmaya çalışacağız. Çok özel bir durum olmadıktan sonra ki umarım e, olmaz hiçbir zaman.
İnşallah.
Bu yayınlarımızı bundan sonra hatta iki bin yirmi beş yılı boyunca izlemeye, bu bilgileri, bu tespitleri paylaşmaya devam edeceğiz. Tekrar ben teşekkür ediyorum. Tabii şeyi de ilave edeyim. on sekiz Aralık'ta biz en son yaz başında yapmıştık. Sevgili Cüneyt Paksoy, Cüneyt abiyle beraber yapmış olduğumuz online seminerlerin bir yenisini gerçekleştireceğiz. on sekiz Aralık akşamı özellikle belki bir iki bin yirmi dördü kısa değerlendiririz ama esas iki bin yirmi beşe dair üstadların sevgili Cüneyt Paksoy'un ve Taner Genek'in beklentilerini konuşacağız. Hem borsalar açısından, yurt dışı borsaları, emtia piyasaları çok geniş, e, kapsamlı yine böyle analizlerle zenginleştirdiğimiz bir yayın olacak. on sekiz Aralık'ı da herkesi tekrar bir kere daha bu vesileyle davet etmiş olayım. Bekliyoruz orada da. Evet, sonlandırıyoruz ama haftaya tekrar beraberiz. Tekrar teşekkürler Taner paylaşımların için.
Rica ederim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlı haftalar diliyorum.
İyi akşamlar.